Evet, bugün 7 Mart 2021 Tekirdağ'da 14 mahalleye ilaveten yeni kurulan 5 tane mahallenin muhtarlık seçimleri başladı. Şu anda bütün sandıkların kurulduğu okulları dolaştık. Şu anda Kazandereli Memiş Pehlivan Ortaokulu'ndayız ve 6 tane aday var burada. 6 tane aday içerisinde okul önünde, okul içerisindeki yasaklanmış. Herkes şu anda ellerinde oy pusulaları, muhtarları destekledikleri muhtarların ve azaların şeylerini, oy pusulalarını gelenlere dağıtıyorlar. Evet, hava güzel. Tekirdağ'da 14 mahallenin ilaveten 5 tane mahallede, evet, Hürriyet Mahallesi'ndeki Namık Kemal Lisesi'nde Cumhuriyet Mahallesi'nin oyu puslanıyor, kullanılıyor. Evet, işte kullanılan okullardaki durum bayağı bir yoğunluk yoktu sabah. Ama burada bakın bütün herkes yolun altı, mahalle 6 tane aday var. 6 tane adayın taraftarları, işte azaları ve herkes burada işte çalışma içerisinde bekliyorlar, bir beklenti içerisinde. Burası Vatan Mahallesi'nin şeyini kullanmak üzere, muhtar adayı, muhtarlığının oylarını kullanmak üzere herkes yoğun bir şekilde geliyorlar. Evet, bugün 7 Mart 7 Mart 2021. Evet, Vatan Mahallesi'nin muhtarlık seçimi için sabahleyin işte çıktık. Hürriyet Mahallesi'nden başladık. Vali Enver Salihoğlu Okulu, Atatürk İlkokulu, Namık Kemal Lisesi, 100. Yıl Mahallesi'ndeki Kazandereli Mehmet Pehlivan Okulu ve Topağaç Mahallesi'nin oyları da Barbaros Ortaokulu'nda kullanılıyor. Bugün biz bütün hepsinin burada sandıklardaki durumunu, adayların durumunu ve şu anda yoğunluk devam ediyor. Pazar sokağa çıkma yasağı var ama herkes vatandaşlık görevini yerine getirmek için sandığa gidiyorlar. Evet, akşam saat 17'ye kadar oy kullanma devam edecek. 17'den sonra işte sonuçlar alınacak. 5 tane mahallenin muhtarları belli olacak. Evet.
Topağaç Mahallesi, Vatan Mahallesi, İstiklal Mahallesi, Atatürk Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi. Evet. Tüm bu mahallelerin oyları Namık Kemal Lisesi, Enver Salihoğlu Ortaokulu, ondan sonra Atatürk İlkokulu, Kazandereli Memiş Pehlivan Ortaokulu ve Topağaç Mahallesi'nin de oyları Barbaros Ortaokulu'nda kullanılıyor. Evet. Hayırlısı olsun Tekirdağ'ımız için, Süleymanpaşa'mız için. Evet.